Kadınlara yaptığı iş, emek çok takdire değer. En son görevim partide İl Genel Meclis üyeliğiydi. Ee, Sağlık ve Çevre Komisyonu Başkanlığı yaptım. Ben diş hekimiyim. Dolayısıyla sağlık konusuna özel bir ilgim var. Ee, ve sağlık politikalarını da çok yakından takip ediyorum. İnşallah olursa, kısmet olur, gidebilirsek sağlıkla ilgili çalışmalarda olabildiğince bu toplum, A K P'nin sağlık politikalarına yönelik yapılabilecek iyileştirmeler konusunda elimden geleni yapmaya çalışacağım. Tabipler Odası'yla ve Diş Hekimleri Odası'nda geçmişte görevler yaptım. Sor, sağlıkla ilgili sorunları biliyorum. Özellikle de dişle ilgili. Hepiniz biliyorsunuzdur. Hepinizin diş sorunu mutlaka olmuştur. Sağlık Bakanlığı A K P politikaları bütün branşlarda özele gitme hakkı verdiği halde sadece dişe böyle bir hakkı tanımadı. Faruk Çelik defalarca söz vermesine rağmen, C N N Türk'te defalarca bunu altyazıyla geçmesine rağmen sözlerini tutmadılar. Bunu hiçbir zaman unutmadım. Mecliste bunun takipçisi olacağım eğer olabilirsek. Onun sözünü verebilirim. Tabii benim siyasi yaşamımdan sonra bir ara Bornova Belediyesi görevim de var. Ben hatta bugün birkaç yerde şunu söyledim. Ben belediyeden emekliyim, Bornova Belediyesi'nden emekliyim. Benim kızım Bornova Anadolu Lisesi'nde okuduğu dönemde burada yaşadık ve burada çalıştım. Ben Bornova'nın ekmeğini yedim, Bornova'nın suyunu içtim. O yüzden Bornovalılardan ayrıca destek bekliyorum, özel destek bekliyorum. Çok fazla uzatmayacağım. Anlayışımdan geçen sefer uzun uzun bahsetmiştim ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten Türkiye dönemeçte. Ya diktatörü seçeceğiz ya da parlamenter sisteme, bu Atatürk'ün koyduğu sisteme devam edeceğiz. Tam yol ayrımındayız. Evet. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olması çok önemli. Ve bunun için umudumuz çok. İlk defa böyle bir fırsat yakaladık. Tayyip Erdoğan'ı gönderdik. Bu Tayyip Erdoğan'ın müdürlüğünü inşallah Kemal Kılıçdaroğlu alt edecek. Kemal Kılıçdaroğlu'nu başbakan yapacağız. Gerçekten iktidar konusunda çok umutluyum. Umut emek ister. Umut hedef ister. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu seçimlerde bunu ben görüyorum. Eğer bunu görmeseydim gerçekten e, ve ön seçim olmasaydı aday olmayı düşünmeyecektim. Ön seçim konusunda da partimi kutluyorum böyle bir karar aldığı için. Çünkü bizim gibi arkasında işte e, güçlü sermayesi olmayanlar, arkasında gazeteci tanıdıkları olmayanlar, arkasında Televizyon kanalları, medyaları olmayan insanların milletvekili olma şansı yok.
Cereyan yapıyor ama. Cereyan yapıyor, kapatsınlar.
Ben örgütüme kendimi teslim edeceğim.
Hayır, cereyan yapıyor. E, kapatsınlar, kapatsınlar, kapatsın.
Örgütün gönlünde yoksam milletvekili de olmak istemiyorum zaten.
Cereyan yapıyor, millet hasta olacak ayol.
Bu kadar siyasi yaşamımdan sonra.
Kapatın kapatsın.
Benim için önemli olan öncelikle bu kadar siyasi çalışma yapmış bir kişi olarak örgütümün gönlünde olmak benim için çok daha değerli.
Laf anlamıyorlar ya.
Şöyle bir slogan ürettim. Bunu sizlere broşürümde göreceksiniz ama e, okumak istiyorum.
Neyse bitiyor kalkarız.
Örgüt birliğiyle, kadın eliyle, yerelin gücüyle haydi iktidara. Ben arkadaşlar son olarak da hatırlatmak istiyorum. Gerçi benden önceki arkadaşlarımız değindiler o konuya ama kadınlara kota yok ön seçimde. Bir ayrıcalık yok. Tüzüğü hepiniz biliyorsunuzdur. altmış birinci madde sadece genel merkezden gönderilecek olan adaylar için yüzde otuz üçlük kota geçerli. Bunu İl Genel Meclisi'nde, Belediye Meclisi'nde vardı ama bunu bile tam uygulayamadık. Her neyse bu konulara girmeyeceğim. Kadının mecliste olmasını istiyorsanız en az iki üç tane kadın aday adayını listenize alın.
Kadın.
Ancak kadın o şekilde mecliste temsil edilebilecek. Erkeklerle eşit koşullarda yarışıyoruz. Yoksa öbür türlü genel merkezden gelen kadın milletvekilleri sizi temsil edecek. Yerelin temsil etmesini istiyorsanız listenizde kadın adaylara yer verin. Çok teşekkür ediyorum beni kabul ettiğiniz için. Hepinize saygı ve sevgi sunuyorum.
Arkadaşlar, hepinize merhaba. Devam edin.
Bir dakika, tamam, ben çok özür diliyorum.
Bak bir dakika şey soracağım.
Arkadaşlar sorularınızı almak için kalamayacağım. Bir bak.